Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, dar gelirli ailelerin çocukları için başlattığı beslenme paketi desteğini bu eğitim öğretim yılında da sürdürüyor. Ekonomik koşulların her geçen gün zorlaştığı bu dönemde, ilkokul çağındaki öğrencilerin okula aç gitmemesi amacıyla hayata geçirilen proje, hem aileleri hem de öğrencileri sevindiriyor. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, çocukların sağlıklı gelişiminin en önemli sorumlulukları olduğunu vurgulayarak, "Hiçbir çocuğumuzun beslenme çantası boş kalmayacak" mesajını verdi. Beslenme paketleri, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı koordinasyonunda, uzman diyetisyenler tarafından hazırlanıyor. İçerisinde sandviç, meyve, süt, meyve suyu ve kuruyemiş gibi temel gıdaların bulunduğu paketler, 20 ilçede ilkokul çağındaki çocukların evlerine haftalık olarak teslim ediliyor. Destekten faydalanmak isteyen aileler, 444 40 10 Yakın Çözüm Çağrı Merkezi üzerinden başvuru yapabiliyor. Başvurular, uzman ekipler tarafından sosyal inceleme kapsamında değerlendiriliyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, bu uygulamayla hem kent yoksulluğuyla mücadele etmeyi hem de çocukların sağlıklı ve dengeli beslenmesini amaçlıyor.